Çanakkale'de dün başlayan ve yerleşim yerlerini tehdit ederek yürekleri ağızla, ağızlara getiren iki yangında yaklaşık yirmi beş saat sonra kontrol altına alındı. Dört şüpheli gözaltına alınırken yangın sonrası hasar tespit çalışmaları da başladı. Bayram için Saçaklı Köyü neredeyse tamamen küle dönmüş durumda.
Yanan ağaçlar, küle dönen köyler iki yangında kontrol altına alındı. Geriye ise bu görüntüler ve yıllar süren emekleri yok olan köylüler kaldı.
Hasar çok. Sabah şimdi yeni geliyorum, evi görünce tamam, içim bitti. Didindim kırk beş sene uğraştım.
Çanakkale'de dün iki noktada orman yangını çıktı. İlk yangının adresi merkeze bağlı Sarıcaeli köyüydü. Tarım arazisinde başlayan yangın ormana sıçradı. Şiddetli rüzgar etkiliydi. Bu da ekiplerin çalışmasını güçleştirdi. Alevler yerleşim yerlerini de tehdit etti. Yaşlı bakım evi tahliye edildi. Tedbir amaçlı Çanakkale Boğazı ve havalimanı bir süreliğine kapatıldı. Alevler saatler sonra büyük ölçüde kontrol altına alındı ancak ekipler rahat nefes alamadı. Çünkü Bayramiç'teki orman yangını büyümüştü. Yangının tehdit ettiği üç köy boşaltıldı. Akşam da devam eden tahliye böyle görüntülendi. Rüzgar çok şiddetliydi. Alevler kısa sürede tahliye edilen Saçaklı köyüne ulaştı. Yangınla mücadele gece boyu sürdü. Sabah saatlerinde uçak ve helikopterler yeniden devreye girdi. Yangın önce kısmen sonra da tamamen kontrol altına alındı.
Yaklaşık sekiz kilometre uzaklıkta olan Yiğitler Köyü'nde başlayan yangın iki saat içerisinde Saçaklı'ya ulaştı. Ve Saçaklı'ya yangının giriş noktası da işte burası. Rüzgarın da etkisiyle yangın önüne ne çıkarsa yakıp yıkıp geçti. Gördüğünüz gibi bu ev tamamen yanmış durumda. İki katlı betonarme bir bina olmasına karşın ev bu yangında büyük hasar gördü.
Neredeyse deprem alanı gibi. Deprem alanı gibi çok korkunç bir şey. Yani bu seksen yüz yıl içinde bu köyde böyle bir felaket yaşanmamıştı.
Vallahi gün tutuldu diye bakıyoruz, şuradan duman geliyormuş. Bir anda alana koştum haber vereyim diye. Meğersem yangın gelmiş buraya. Komşular koş kimliğini, telefonunu al dedi. Bir kimliğimle bir telefonumu aldım, çıktım evden. İşte evin hali de görülüyor burada. Göründüğü gibi böyle işte mahvolduk, gittik, bittik yani.
Burada yangın çıktığı zaman kümesten bunlar hayvanlar kaçmış. Yalnız yarısından çoğu öldü.
İşte sabahleyin geldiğimizde bunları bulduk. Şimdi bunları kümese koyacağız. Ondan sonra tekrardan eşyalarımızı alacağız. Tekrardan döneceğiz geri.
Hasar nasıl?
Nasıl?
Hasar.
Hasar çok. Hasar çok abi.
Yangının kontrol altına alınmasının hemen ardından Çevre ve Şehircilik Bakanlığı uzmanları bölgeye geldi. Biz şu anda Saçaklı köyündeyiz. Gördüğünüz gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü'nden gelen ekipler burada yanan evleri tek tek tespit ediyor. Hasar e, tespit çalışması gerçekleştiriyor. Tabii sadece evler değil, burada çok sayıda tarımsal alanında yandığını belirtmekte yarar var.
Yarım saatin içinde geldi. Yarım saatin içinde. Arka tarafları traktörümle sürdüm. Ge- geçirmem dedim. Oklu, oklu yerlere kendim yanacaktım. Yani çaresizim yani. Vallahi üç ton zeytinyağım var. Düzenlerim yandı. Her şeyim yandı yani, bir şeyim kalmadı.
Ben de bilemiyorum ne yapacağımı. Ne yapacağımı komşuda hadi bugün kaldık. Yarın nerede kalacağım bilmiyorum işte şu, şu şekil.
Köyde hasar tespit çalışmaları sürüyor. Dört şüpheli gözaltına alındı. Köyün çevresindeki ormanlık alandaki manzara da içler acısı.